Kahhar, yenilmeyen yegane kudret ve tasarruf sahibi demektir. Varlığa boyun eğdirendir Kahhar. Zalimlerin belini büken, sistemlerin nizamını çökerten isimdir o. Allah Kahhar'dır. O, bütün varlıklara neyi murat ettiyse onu yaptıracak güce sahiptir. Hiçbir güç ve kuvvet Allah'ın muradına engel olamaz. Ne istiyorsa o olur. Kimse onun iradesini geri çevirmez. Varlığa boyun eğdirendir Kahhar olan. Boyun eğdirirken nesnenin gönüllü olup olmadığına bakmaz. Düşmanları ve zalimleri kahredendir o. Mazlumların umududur o. Ad kavmine bakın. Yeryüzünde zalimce nasıl kibirlenmişlerdi. Bizden daha güçlü var mı? Kim bizden daha güçlü ve kuvvetlidir demişlerdi. Meydan okudular. Kahhar olan Allah onların üzerine bir kasırga gönderdi ve helak oldular. Ya Kahhar! Kahrından rahmetine sığınılacak olan yalnız sensin. Gücünden, kudretinden hiçbir yere kaçış olmayan sensin. Emirlerine uymayanları helak, şehirlerini viran eden sensin. Senden başka hiçbir yardımcımız olmayacak günde bizi rahmetinden uzaklaştırarak kahretme. Bizi azabının korkusuyla sana sığınıp rahmetinden ümit kesmeyenlerden eyle.